Yeni kahramanlar, eski düşmanlar ve nefes almaya bile vakit bırakmayan çatışmalar. Hazır mısın? İki yabancı, hayatlarını sonsuza dek değiştirecek bir görevde bir araya gelir. Ölümcül bir geçitte hayatta kalmak. Biri, geçmişinden kaçan deneyimli bir asker. Diğeri, hiçbir savaşa hazır olmayan sivil bir kadın. Ama doğa acımaz, düşman affetmez. Derin vadiler, keskin kayalıklar ve nefes kesen çatışmalar arasında güven inşa edilirken, aralarındaki bağ hayatta kalmanın tek umuduna dönüşür. The Gorge, sadece bir kaçış hikayesi değil, insanın içsel mücadelesini ve kırılma anlarını merkezine alan bir aksiyon dramı. Her adımda yeni bir tuzak, her gece karanlıkta yeni bir düşman. Ama belki de en büyük düşman, içlerinde taşıdıkları korkudur ya da birbirlerine duydukları ihtiyaç. Bu geçitten sağ çıkmak, yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir savaş. Ethan Hunt, son görevi için sahaya dönüyor ama bu defa kurallar değişti. I M F dağıtıldı, düşmanlar içeriden ve dünya bir yapay zeka sisteminin kontrolü altına girmek üzere. Ethan, geçmişin hayaletleriyle geleceğin tehdidi arasında sıkışıyor. Zamanla yarış, güvenilecek kimsenin kalmadığı bir dünyada devam ediyor. The Final Reckoning, serinin en büyük, en duygusal ve en yıkıcı bölümü. Bu bir görev değil, bir veda ve Ethan Hunt için son görev. Belki de en imkansız olanı. Diş hekimi olmak, kulağa sakin bir hayat gibi geliyor değil mi? Ta ki bir hastanın ağzından yıllardır kayıp olan bir suç örgütünün şifresini çekene kadar. Doktor Miles, sıradan bir muayene gününün ortasında kendini yeraltı dünyasının hedefinde bulur. Bir anda peşine düşen kiralık katiller, sahte polisler ve geçmişi karanlık eski bir sevgili. Artık diş çekerken değil, tetik çekerken ter döküyor. Novocaine, kara mizah ile suç aksiyonunu harmanlayan, bol ters köşeli bir şehir hikayesi. Dişçi koltuğunda başlayan bu macera, yeraltı dünyasının en kanlı köşelerine uzanıyor. Bazen ağrı en çok çenede değil, hayatta kalmaya çalışırken hissedilir. Geri dönüşler her zaman planlı olmaz. Özellikle eski ajanlar için. Yıllar önce sahadan çekilen deneyimli bir ajan, sessiz sakin bir hayat kurmaya çalışırken, eski düşmanlarının izini taşıyan bir istihbarat patlamasıyla kendini yeniden savaşın ortasında bulur. Eski ortağı, hem en büyük aşkı hem de en tehlikeli müttefiki ile yolları bir kez daha kesişir. Şehirde artan patlamalar, çalınan gizli belgeler ve zamanla yarışılan bir komplo, artık sahaya dönmekten başka şansı yok. Back in Action, aksiyon ve komediyi zekice birleştirerek nefes almaya izin vermeyen bir tempoda ilerliyor. Yüksek doz gerilim, sürpriz ihanetler ve geçmişle hesaplaşmalar. Bu ikili yeniden birlikte. Kurallar değişti ama refleksler hala yerinde. Suç ve şiddetin damar damar aktığı bir şehirde her şey bir uyuşturucu anlaşmasının ters gitmesiyle başlar. Tecrübeli ama gözden düşmüş bir dedektif, kaybolan bir politikacının oğlunu kurtarmak için yeraltı dünyasının derinliklerine iner. Geceleri sokaklarda kol gezen şiddet, yolsuzluğa batmış polis teşkilatı ve kendi vicdanıyla verdiği savaş, Havoc, aksiyonun kalbinde yatan insani çöküşü gösteren karanlık ve yıkıcı bir hikaye. Yumruklar yetmez bu dünyada, ruhun da dayanıklı olmalı. Çünkü bazen kaosun ortasında kalmak değil, onun bir parçası olmak zorundasındır.
Cinayet mahalli hazır ama bu kez delilleri yok eden biri anlatıyor hikayeyi. Eski bir polis artık suç yerlerini temizleyen bir uzmana dönüşmüştür. Sessiz, iz bırakmaz, asla soru sormaz ama bir gün silinmemesi gereken bir izle karşılaşır. Ölen sadece bir adam değil, bir sistemin üstü örtülen günahıdır. Cleaner, su yüzüne çıkmaması gereken gerçeklerin kana bulanmış sessizliğini konu alıyor. Her mıntıka temizliği onu daha da merkeze çekerken geçmişin tozu artık süpürülemez hale gelir. Bu meslek artık sadece temizlik değil, bir kefaret savaşı. Los Angeles'ta başladıkları savaş şimdi Avrupa sokaklarına taşınıyor. Big Nick geri döndü. Daha hırçın, daha yırtıcı. Bu kez hedef dünyanın en sofistike suç çetesi Pantera. Paris'in arka sokaklarında başlayan kovalamaca uluslararası bankaların kalbine kadar uzanıyor. Her hamle zeka işi, her kurşun hayati. Den of Thieves iki, Pantera, temposunu asla düşürmeyen, yeraltı suç dünyasında geçen amansız bir hesaplaşma. Şehir değişti ama kurallar aynı. Hayatta kalmak için daha acımasız olman gerekiyor. Gölgelere gömülmüş bir ekip, var olmayan operasyonlar, resmi olarak hiç doğmamış askerler. Shadow Force, devletin en karanlık köşelerinde görev alan, adı bile kayıtlı olmayan bir tim. Ama bir gün kendi ülkeleri tarafından hedef ilan edilirler. Artık sadece hayatta kalmak için değil, kendilerini temize çıkarmak için de savaşmak zorundalar. Shadow Force, yüksek teknolojiyle donatılmış operasyon sahneleri, ihanetle örülü bir entrika ağı ve nefes kesen bir hayatta kalma mücadelesi sunuyor. Gölgelerden geldiler ve intikamları gök gürültüsü gibi yankılanacak. Christian Wolff geri döndü. Görünüşte sessiz bir mali müşavir ama gerçekte sayıların ötesinde ölümcül bir makine. Bu kez geçmişinden gelen bir hata onu hem hükümetin radarına hem de suç dünyasının hedef tahtasına koyuyor. Eski bir dosya, gömülü sırlar ve çözülmesi gereken kanlı bir denklem. The Accountant iki, zeka ile aksiyonu birleştiren ender filmlerden biri. Sadece kas gücüyle değil, stratejiyle örülmüş bir savaş alanı. Çünkü bazen bir adamın beynindeki algoritma, bin askerden daha tehlikelidir. İzlediğin için teşekkürler. Abone olup destek olursan harika olur.